Evet, devam et. Hanım.
Basıp düşeceğim ki bu.
Sana kim dedi bağcını şey?
Zaten mesafe.
Sana bitiriyorsun. Bekleme, bekleme, bekleme. Evet, kay şimdi, kay, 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 kay. Bir sağdan bir soldan. Bir sağdan bir soldan. Buradan şimdi. Evet. Başla oğlum, başla. Burası devam etsin. Evet, değişin bakalım. Çift. Heh, şimdi oldu. Geri çık. Bir. Aferin, güzel, devam devam. Evet, güzel. Kafayı kaldır. Evet, devam. Çok çıkma, evet, harika. Evet, güzel. Bastığı gibi at. Evet, güzel. Evet, yer değiştik. Gelmiyorsun işte, yapacak bir şey yok.
Sağlam duramıyorum ki. Sağlam sağlam.
Evet, ha, çok güzel. Devam et.